Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Skibidi Toilet Morphs oynuyoruz. Evet, şimdi bu oyunda Skibidi Toilet'lerin karakterlerini toplayacağız. Amacımız o. Şurada da morph, morph şeyi var. Evet, bu kadar karakterlerimiz var. İnşallah bu videoda hepsini toparlayıp toplayabilirim ama neyse, burada beleş şeyimiz var. Alalım bakalım. He, bu. Aa, efsaneviymiş. Hostes tuvalet olduk. Evet, hostes tuvalet. Bir dakika bir dakika, saldırmam mı? Saldırmayın hocam yani. Niye saldırıyorsunuz? Saldırmayın. Aa, burada da bir tuvaletimiz. Ha, yokmuş. Roblox'luymuş. He, bir diğer tuvalette şu ileride arkadaşlar. Şimdi alalım bakalım ne var. Aa, aa Minecraft boy tuvalet. Bakalım. İyi, güzel, idare eder. Şöyle bakalım başka tuvalet var mı? Şurada var mı acaba ya? Şuraya bir bakayım. Ama hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme, istemiyorum istemiyorum. Gelme gelme. Aa, yeni tuvaletimizi aldık. Slenderman tuvalet. Aa. Bakalım, efsanevi. Evet, Slenderman tuvaletimizi de aldık. Bakalım başka ne tuvaleti var? Aa, burada da tuvalet var. Hoş geldin Selami abi.
Hoş buldum kardeşim.
Twin ikiz tuvalet. Bakalım. Bu ne biçim tuvalet ya?
Oo, çok yakışıklılar. Saçları aynı seninki gibi.
Senden yakışıklılar Selami abi.
Gidiyorum ben.
Git be. Allah Allah. Evet, videodan sonra büyük kaos var. Burada da ne var? Kameraman tuvalet. Evet. Tuvalet mi ya bu? Bildiğin kameraman. Aa, burada da bir şey var. T V man tuvalet. Evet, bakalım. Hmm. Bu, bu ne? Polis tuvalet. Ben takır takır buluyorum hepsini. Bu videoda bitiririm. Hayır. Gelme gelme gelme. Kurtarın beni. Oh. Şunu öldürebiliyor muyum? Brrrr, skibidi skibidi. Aa, tuvalet klubı var. Kulübe geldik. Burada da bir tane tuvalet var tabii ki de. Disco Man.
Bu, bu da efsaneviymiş. Bakalım başka bir şey var mı? Tabii ki de ben benim gözümden kaçmaz. Gingerbread tuvalet. Bakalım. Ya, T V Man daha iyiydi sanki ya. Bilmiyorum. Kesin şu alınabiliyor var ya. Yok, alınamıyor ama şu arkada bir şey var. Yok. Ana yok. Ben sıkıştım. Kurtarın beni. Slenderman kurtar beni. Slenderman, Slender.
Slenderman, Slenderman, all the children try to run.
Evet. Hmm. Burada bir şey var mı? Şu yukarıdan nasıl çıkacağım? Aa, şurada merdiven var. Ama kesin şuranın arkasında bir şey var. Yoksa benim adım da Yavru Kedi değil. Bak var. Aha. T V Man tuvalet. Ha, az önceki T V Man değil. Bu direkt T V Man tuvalet. Common'mış. Bu ne? He, Robux bu. Anladım. E, ben T V Man'i almadım mı? Ama yok olmuyor arkadaşlar. T V Man'e dönüşemiyoruz. Yani T V Man tuvalete. En yukarıda bir şey var ama hissediyorum. Yokmuş ama orada var, çatıda var. Tabii ki de benim gözümden kaçar mı? Kaçmaz. Ee, ama o yukarı nasıl çıkacağız? Evet, sorun o. Şu tuvaleti de alalım. Slenderman'i değiştirelim artık. Ne? Fisherman. Evet, balıkçı tuvaleti. Nerede? Burada. İyi. Yani biraz hızlı gibi ama hepsi aynı herhalde. Ee, şunu almıştım. Doğru. Şunu alalım. Among Us tuvalet. Bakalım. Nerede? Nerede? Yok. Nerede? Arkadaşlar Among Us tuvaleti buldum da dönüşemiyorum ya. O kötü olmuş biraz. Orada da T V Man var. Hayır. Öldürme beni. Öldürme beni. Öldürme. Ah, orada bir şey var. İlk ben alacağım. Şöyle ana karakterimize geçelim. Hayır hayır sal, ben alacağım. Ben alacağım. Şu yukarı çıksam alacağım da. Aa, bu ne? Bir saniye, ben bunu alırım. Ben bunu aldım. Heh, çok iyi. Bu neymiş?
Yine televizyon tuvalet. Ama üç kapalı. Üç kapalı televizyon tuvalet. Güzel. Hmm, bir şey yapamıyoruz ki ama. Aa, yanlışlıkla tuvalet bulduk. Franklin tuvalet. Evet, Frankenstein'e benziyor. Ee, bakalım bir şurada tuvalet var. T V Man beni öldürme lütfen. Evet. Şu arkada tuvalet var mı? Yok. Şu yukarıda var da yukarı nasıl çıkacağım bilmiyorum. Ben o tuvaleti alırım. Ben o tuvaleti alırım. Ben o tuvaleti alamam. Bir saniye, ben alacağım onu. Alayım ne olur. Allah rızası için. Allah rızası için. Lütfen. Hayır. Hayır. Heh, aldım. Aldım. Spider Creeper tuvalet. Aa. Aa nerede? Ha, çok iyi. Duvara tırmanabiliyor muyuz? Hayır tabii ki de. Burada ne var? Ha, anladım. Ama shift'e basınca bir şey oluyor herhalde. Shift'e basınca daha hızlı gidiyoruz. Yok, gitmiyoruz. Anlamadım ki ben böyle işi. Şu neymiş? Television Woman. Evet. Baya baya ben bitiriyorum oyunu. Bob the Toilet. Güzel. Şuna da dönüşelim. Brrr. Evet. Bu tuvalet neymiş? Triple Small Mob tuvalet mi? Hiç anlamadım ama hangisiydi ya? Allah'ım hangisi? Heh, bu. Ha. Ya keşke birilerini öldürebilseydik ya. Güzel olurdu. Ay şu yukarıda tuvalet var, gördüm. Gözümden kaçar mı? Kaçmaz. Aa, o yukarıda da var. Ben buraya nasıl çıkacağım ya? Ha, buradan. Tuvalet olarak çıkalım. Ay shift'le koşuyoruz herhalde. Anlamadım ama. Arkadaşlar en son yani Pepe izle, izlerken geldim. Geçen bölümden sonra Pepe iz-, izlemeye karar verdim. Yani yeni başladım sayılır. beşinci sezon yirminci bölümdeyim. Güzel. Tabii Pepe'nin sezonları var mı bilmiyorum ama yani çok izlemiyorum. Ay! Allah'ım ben kafayı yiyeceğim. Aa, çıkamıyorum. Bir dakika. Ben oraya çıkamadan, çıkmadan rahat etmem. Herhalde rahat edemeyeceğim. T V kardeş. Beni çıkartsana şu yukarı. Hop. Aa, çıktım. Spider tuvalet. Ama şimdi değil, şimdi değil.
Allah'ım Allah'ım. He, yenisini aldık. Grandpa Spider Toilet. Önce şu örümceği deneyelim. Ya da şunu deneyelim. Ya duvara tırmanamıyoruz ya. O kötü olmuş biraz ya. Sevmedim o özelliği. Bir diğer e, hangisi? Ha, bu. Spider Toilet. Değiştir, değiştir, değiştir. Ben yani benim örümceklere fobim var arkadaşlar. Ondan dolayı yani bakamıyorum bile. Bir ara rüyamda örümcek gördüm. Titredim. Yani rüyamda yataktan kalkamıyordum. Ay, hadi hadi. Bir şey diyeyim mi? Ben o tuvaleti alacağım. Onu almadan bu video bitmez. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Hadi. Başka tuvalet var mı? Şurada var. Ondan sonra bir saniye, kaç tane tuvalet kalmış? bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane tuvaletimiz kalmış. Biraz garip oldu bunu söylemek ama yani öyle. Kafayı yemek üzereyim. Kafayı yiyeceğim. Şuradan gidiyoruz, gidemiyoruz tabii ki de. Nasıl gidelim ki? Ay Allah'ım yarabbim. Çok sıcak oldu, çok sıcak oldu. Ay şurada da tuvalet var. Önce onu alacağım. Yoksa diğerini alana kadar oho. Aldım. Mod Spider Tuvalet. Hangisi? Abi zibilyon tane tuvalet oldu. Hangisi hangisi olduğunu anlayamadım. Aa ama aa kafamız oynuyor. Hareket ettik, ettikçe. Brrr. Ama kafayı yiyeceğim. Bak, o, o ne? Oh, hayır. Niye böyle bir şey yaptınız ki yani? Ne gereği vardı? Bir şey diyeyim mi? Bence oraya çıkılmıyor yani. Aşağıdan falan alınıyor. Ben daha şu üste çıkamıyorum. Oraya nasıl çıkacağım? Tamam tamam. Yaparım ben. Benim adım Yavru Kedi ise ben bunu yaparım. Evet arkadaşlar, bundan sonra adım Mahmut.
Uf. Şu yukarıdan alamıyor muyuz? Hmm. Bir şey diyeyim mi? Ben onu almadan rahat edemem. <laughs> Allah'ım ya, buradan çıkış yolu mu varmış? Yarım saattir oradan çıkmayı denedi. Hayır. Evet, hangisi şu? Yani biraz rahatsız ediyor ama onun dışında bir sorun yok yani. Başka tuvalet şurada var, şurada var. Aha, tamam, tamam. Ne tamamı, tamam ne, ne tamamı? Neye tamam? Evet, şuradan girdik ama öbür tarafa nasıl çıkacağız? Ha, tamam, anladım. Şuradan geçtiğimize göre sen benden uzak dur, uzak dur, uzak dur. <laughs> Ağlamak istiyorum. Neyse. Bakalım kaç tane kalmış. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Son on üç tane kalmış. Oh. <laughs> Yormaya başladı artık. Bir de yani biraz saçma bu skibidi tuvaletler. Yani sadece bana mı öyle geliyor anlamıyorum ama. <laughs> Ya ne, ne sinirlenmesi ya, Allah Allah. Hiç şey olmadı. Akıl sağlığım yerinde arkadaşlar. Kamera tuvalet. Nerede? Şurada. Hmm. İyi, güzel, idare eder. Şuradan geçtik. Bakalım bu ne? Kameraman Big. Yani efsanevi. Aha. O ne? Suluk mu? Sulukla öldürmeye geliyorum sizi. Gelin buraya. Kaçmayın benden. Hmm. Şuraya giriş var mı acaba ya? Aa, tuvalet karargahı var. Evet. E, şuradan geçelim. Aa, şurayı, şurada içinde bir şey var. İçinde bir şey var. Ben anlarım onu. İçinde bir şey var. Ama yani bu, bu karakteri kullanmak biraz zor ya. Ya sağa sola kayıyor. Bu neymiş? Grandpa tuvalet. Hangisi? Şu. Aa, iyiymiş. Peki bu ne? Mod Angel tuvalet. Nerede? Ha, bu.
Çıktı. <laughs> Neyse neyse. Evet. Şu tuvalet karargahına gidelim mi? Bakalım tuvalet karargahında ne var? Şuradan aşağı, aşağıya bir gidiş yolu olması gerekiyor ama. Ay o ne? O neydi? Ha, bir şey değilmiş. Evet. Tuvalet karargahına giriş yaptık. Selamun aleyküm hocam. Aa bu ne? T V Man N P C. N P C mi olacağım şimdi ben? Nerede? Ha. Oha. Gelin buraya tuvaletler. Şunu da alamıyor muyuz? Alamıyoruz ya. Neyse. Evet, birbirinize düşüreceğim sizi. Gelin. Bir dakika, ben bu karakteri sevmedim. He, şunu aldık. T V Man Block. T V Man Block ne alaka? Yani ne işe yarıyor? Hmm. Bu yani. Neyse, iyidir, iyidir. Ve başka bir diğer T V Man'imizi aldık. Şu yukarılarda bir şey kalmadı değil mi ya? İnşallah kalmamıştır. Şu arkada var gibi gözüküyor ama. Aa, burası trambolin gibi. Ha, anladım. Ama buradan nereye gideceğim? Sorunu. Hangisini alabiliyorum? Ha yok, trambolin etkisi görmüyor. Bu karakter yükseğe zıplıyor. Anladım. Şimdi anladım. Evet. Peki şuranın içinde ne var? He, buraya girdim zaten. Güzel. İyidir, iyidir. Ben şu arkalarda bir şey görmüştüm ama yani yok herhalde. Buraya da giriş yok. Aa, çatıya çıkıyorum. Şurada var mı? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Burada var mı? Tabii ki de yok. Şuranın içinde var mı? Yok. Ee, ben nasıl bulacağım diğerlerini? Kaç tane kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kalmış. Aa. Zıpladık. Güzel, güzel. Ee, peki buradan nereye? Allah'ım. Hayır, hayır, hayır. Neden ama, ama neden? Neyse, neyse. Ee, aha buldum, buldum. Buldum diğer tuvaletimiz. Bir diğer tuvaletimiz de I Show, I Show Speed Tuvalet. Şu ne ya? O bir insan mı yoksa normal karakter mi? Neyse, bu o kadar da yükseğe zıplayamıyor. Ben şunu alayım. Bir şey demiyor. Bayağı yükseğe zıplıyor bu.
Yani normalden bir dört beş kat yükseğe zıplıyor. Direkt şuraya çıkarım. Ve bu neymiş? Ha, anladım. İyi. Olur olur olur. Bir şey değilmiş de kesin bunda bu bir değil. Konuşamadım. Bu bir yeri gösteriyor ama nereye anlamadım ya. Şuradan gidelim. Aa, her yerde kamera çıktı. Kesin bunlar bir şey gösteriyor var ya. Bir tuvaletin yerini gösteriyor. Teşekkürler abi. Ee, şuralardan çıkarsam çıkamam tabii ki de. Ama şuradan çıkarım. Yok, çıkamam. Ee, neyse neyse neyse. Ama ya diğer tuvaletler nerede? Onları ben bulamam ki o zaman. Nasıl bulacağım? Aa, şurada glitchlenme var. Kesin bir şey var orada. Net. Yok. Oyun hatası sadece. Evet. Başka tuvalet yok herhalde. Bulamadım. Ee, şu arkada bir şey var ama oraya nasıl gideceğimi anlamadım ya. Arkada bir yer var. Gidiş yolu yok ama. Gidiş yolu olmayan bir yer yapmazlar herhalde. Bir bakayım da. Yok ya, oraya nasıl gidecek abi? Şu saldırıyor muydu bize? Aa, evet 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 saldırıyor saldırıyor saldırıyor. Saldırıyor. N P C'yi alalım. Gel buraya gel. Heh. Hayırdır? He? Hayırdır? Don bakayım. Ah, abi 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 abi. Abi sal beni sal beni. Tamam ya, en iyisi sensin, Allah Allah. Özür dilerim. Özür dilerim. Evet. Buradan başka bir yere. Bir şey diyeyim mi? Bu da bayağı yükseğe zıplıyor. Ben nereye gidecektim? Şu arkaya gidecektim ama kilisenin üstüne çıkıp öyle mi gitsem diye düşünüyorum da. Öyle gidemeyebilirim. Başka tuvalet yok. Bulamıyorum yani. Yok. Orada ne var ya? Anlamıyorum abi.
Ciddi misin ya? Abi sabahtan beri arıyorum. Hayır hayır hayır. Abi ben sizdenim. Ben de sizdenim. Ben de sizdenim. Bak. Bak. Hepimiz aynıyız. Bu neymiş? Aa, iki tane asker tuvalet buldum. Ama diğeri nerede? Evet. Güzel soru. Ha, burada. Burada. Bakalım. Diğeri komando herhalde. Bu da düz asker. Ama bunlar zıplayamadığı için şunu alıyorum. Başka tuvalet. Ee, bir, iki, üç, dört. dört tane kalmış. Onları da nasıl bulacağımı bilmiyorum. Sen bana niye saldırıyorsun ha? Söyle bakayım. Ne istiyorsun benden? Hı? Ee, ay şu çatıda bir tane var. Güzel, aldık. Helikopter tuvalet. İnşallah uçabiliyoruzdur. İnşallah. Nerede? Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter, parakopter, parakopter. Şu herhalde. Bu mu? Yok, hayır. Abi heh, buldum. Uçabiliyor muyuz? Tabii ki de hayır. Uçma diye bir şeyin neden olsun ki? Neyse biz yine bunu alalım. Son geriye üç tane tuvalet kaldı. Güzel. Yani hiç yoktan iyidir. Şunu almıştım değil mi? Aldım evet. Ha yok, bu Robux'la alınıyor. Şu içeride de bir şey yok zaten. Şuranın çatısında da yok. Ee, bir saniye bakıyorum. Yok evet. Çatıda hiçbir şey yok. Ben şuralara tekrar bakayım bir. Yani belki gözden kaçırdığım bir şey olmuştur. Aşağı atlasam hayatta kalır mıyım? Kalamam. Evet, reset çekmem gerekecek. Aa, gerekmeyecek. Ama böyle bir yerde neden yaparsın ki? Bence burada bir şey var. Ama ne olduğunu hala anlayamadım. Neyse bir saniye bir saniye çıkamıyorum. Reset çekelim. Güzel. Şimdi e, buradakileri aldık. İyi, güzel, hoş. Ama başka nerede var? Başka bir yerde yok herhalde ya. Yok, bulamıyorum. Üç tane kaldı.
Ama bulamıyorum yani. Zor. Ee, şunu da neden dönüşemiyorum buna? Ha, anladım. Önce reset, ondan sonra bu. Yo. Aa, dönüşemiyorum. T V Man'e düş... Ha, tamam. Dönüştüm. İyidir, iyidir. Ee, Allah'ım aşağı düşeceğim, aşağı düşeceğim. Aşağı düşeceğim. Şuradan geçeyim, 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 geçeyim. Allah rızası için. Güzel, iyi. İdare eder. Ama evet. Başka bir yerde yok herhalde. İyice her ne karı karış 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 arayayım diyorum da. Yok ya, bulamıyorum. Biraz daha arayacağım. Olmadı bitireceğim arkadaşlar videoyu. Ee, tuvalet dükkanı mı? Burada mı yani? Yok. Hayır, hayır. Değil. Um, e, şuradan çıksam diye düşünüyorum ama yok. Bir işe yaramıyor. Buldum. Bir tuvalet daha buldum. Güzel. Bir tuvalet daha buldum. Aa, her bir tuvalet bulduğumda yeni yer açılıyor galiba. Şimdi anladım. Villager Skibidi Toilet. Minecraft köylüsü olacağız. Aa. Ee, bunun gözü neden böyle? Neyse neyse. Olsun. İyidir. Ee, bakalım geri iki tane kalmış. Yine şunu alalım da. Diğer iki tanesi nerede acaba? Ben bir şu kapalı garajlara bakayım. Açamadığım garajlara bakayım. Belki açılmıştır. Çünkü az önce bir şey değil mi? Şurada bir tane tuvalet var da. Onu nasıl alacağımı bilmiyorum. Şu yukarı çıkamıyoruz. Tam açılmayan garajlara bakacağım. İlla ki açılan olmuştur çünkü. Ee, şurası ilk defa mı açıldı? Yok, hayır. Bakayım. Yok yok, daha önceden bakmıştım. O zaman şurayı kapatın hocam. Kapatın orayı. Kapatın. Sizi kafasını karıştırıyorsunuz ya, Allah Allah. Kapatın orayı. Evet, şimdi burada illaki bir şey spawn, spawnlanacak.
Ama burada illaki bir şey var ya. Yoksa durup dururken kamera orta, ortaya çıkmaz ya. Bir saniye. Ee, önce şuna dönüşelim. Ardından bu. Heh. İyi. Güzel. Şimdi de kendi halimize dönelim. Hmm. Aşağı düştüm. Çıkamıyorum. Ee, hala çıkamıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar kafam karışmaya başladı artık. Anlamamaya başladım bir şeyleri. Ama bir dakika. Şurada çıkar mı? Çıkmaz. Çıkmaz. Ee, gizli bir yer var ama o gizli yerde de bir tuvalet var. İlla ki var. Ama o tuvalet nerede? Onu çözemedim. Ee, bir saniye. Şuradan geçemedim. Ben bir normal halime döneyim. Normal halime döndüm. Yok. Oraya gidilmiyor. Her neyse bu video bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Eğer daha fazla bu tür videolar istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.